Evet, ben Konya doğumluyum. Aslen Seydişehirliyiz ama Konya'da doğdum, büyüdüm. Uzun yıllardır aile danışmanlığı, bireysel danışmanlık yapıyorum. Farklı kademelerde idarecilik, S T K başkanlığı yaptım. Evli ve üç çocuk annesiyim. Galiba insanları sevdiğim için normalde profesyonel olarak yapmazdan önce de bulunduğumuz statüden dolayı gelip kardeşlerimiz dertlerini anlattığı zaman onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dilimizi döndüğünce, gücümüzün yettiğince. Sonrasında dedim ki bu kadar insanların yarası varken neden bunlara merhem olmayı seçmeyelim? Bunun için gerekli işte eğitimleri alarak bunları daha profesyonel olarak yapmaya başladık elhamdülillah. Burada aile danışmanlığı ve bireysel danışmanlık yapıyorum. Evlilik öncesindeki çiftlere uyum sürecinde, yani birbirlerine denklikleri var mı yok mu, bunlar için seans yapıyoruz. Onun haricinde evlenmiş ama adaptasyon sorunu yaşayan, evliliğinin ilk yıllarında yaşanılan sorunlar için rehberlik yapıyoruz. Onun haricinde epey yıllar geçmiş ama artık bir kördüğüm haline gelmiş ilişki, bir çıkmaza girmiş, sesler artık şiddete dönüşmeye başlamış veya işte avukatların yolu tutulmaya başlanmışsa bize gelen danışanlarımıza bir ortak paydada buluşturarak e, hayatı daha anlamlı, daha güzel, daha huzurlu yaşamaları için rehberlik yapıyoruz. Görevim benim rehberlik yapmak. E, evlilikte ben de çok iniş çıkışlar yaşadım işin açıkçası. E, bütün bunları deneme yanılma yöntemiyle öğrenerek, e, zorluk yaşayarak birçok aşamalardan geçerek geldim. Aslında bunları tecrübelerimin kendimle çürümesin, gelen danışanlarıma rehberlik ederek daha aydınlığa çıksınlar diye bu yolu seçtim işin açıkçası. Şöyle söyleyeyim, gerçekten yaptığınız işi aşkla yaparsanız ve gönlünüzü koyarsanız tabii ki bereketini alırsınız. Her gelen cana onun hayatıyla ilgili bir yolculuğa çıkıyoruz. Onun dünyasına giriyoruz ve oradan bazen diyorum orası bir bataklık veya gayya kuyusuyken çıkıp hayatın güzelliklerini, hayatın bize bahşetmiş olduğu bu mükemmel, muazzam, muhteşem olarak verilmiş olan bu bedenimizin keyfini sürebilmenin yollarını ve metotları konusunda onlarla birlikte yolculuğa çıkmak gerçekten çok keyif verici bir şey. Herkes yapabilir mi? Yani kişinin kendisine bağlı, bilemiyorum yani bu konuda. Elhamdülillah yani birçok ayrılmak üzere olan veya işte dava açmış, hatta imza atıp gelen danışanlarım bile oldu elhamdülillah. Buradan çıkarken, bu kapıdan girerken işte birbirlerine düşmanca bakış varken, işte böyle kızgınken, herkes bir köşede dururken birbirlerine sarılarak çıktıkları o anda işte ya da el ele tutuşarak giderken veya ettikleri dualarla hocam iyi ki varsınız duaları, o zaman benim bütün yorgunluğumu alıp gidiyor ve muhteşem bir şey oluyor. Bir tanesi vardı. Genelde bize en çok gelen vakalar şu dönemlerde aldatmayla alakalı. Öğretmenliği çok seviyordum ama öğretmenliği de tattım elhamdülillah. Zaten hep bir şekilde Eğitimci rolüm vardı benim yıllardır. Eğitimciydim. Şimdi de zaten ailelere yönelik eğitimler, aile içi okullar, seminerler, bu tür bireysel ebeveyn çocuk, eşler arasındaki problem, eşler arasındaki çatışmalar, bunlar üzerine yoğunlukla çalışmalarım oluyor. Gene bu alanda yürürdüm herhalde. Benim hayat hikayem bir roman olsaydı benden bize ulaşmanın yolları diyerdim galiba. Çünkü ben benliği bırakıp da biz olma yoluna evrildiğimiz zaman daha huzurlu ve daha mutlu olmanın tüyolarını alıyoruz hayatta. Bu sebepten dolayı bu ismi koyardım. sıfır beş yüz beş iki yüz on yedi on bir yetmiş dört numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram ve Facebook'ta da Filiz Akman olarak bizlere ulaşabilirsiniz.